Mutlu akşamlar sayın seyirciler. Elazığ Meclisi ile bir kez daha karşınızdayız. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Yaz mevsimi olması itibariyle biraz dikkatlerden kaçan ve çok fazla gündeme gelmeyen bir konu. Aslında herkesi ilgilendiren bir başlık. Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanunu konuşacağız bugünkü konuklarımızda. Konuklarımızı ben sizinle tanıştırmak istiyorum. Sayın Ahmet Vecihi Yüksek bizlerle birlikte olacak, harita mühendisi. İnşaat mühendisi Sayın Ramazan Gürgöze bizlerle birlikte olacak ne bu akşam. Bir de şehir plancısı konuğumuz var. Sayın Fatih Özdemir, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Sayın Yüksek, sizinle başlayalım. Bu kanun Sayın Başbakan Van depreminden sonra çok sert ifadelerde Türkiye'de yeni bir döneme girildiğini söyledi. Artık afet riski altındaki binalarda oturulmaması gerektiğini ifade etti ve bu anlamda da çalışmalar başladı. Kanun geçtiğimiz günlerde yasalaştı ve resmi gazetede yayınlandı. Siz kanunu incelediniz. Nasıl bir kanun ortada, neler içeriyor? Kısaca değerlendirmeniz gerektiğinde beklentileri karşılayacak nitelikte mi?
Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Öncelikle ekranlar.
İsterseniz sorunuza geçmeden önce bizi dinleyen saygıdeğer hemşehrilerime teşekkürlerimi ve saygılarımı arz ederek başlamak istiyorum. Ayrıca böyle bir imkanı sunduğunuz için kanal yöneticileri adına sizleri tebrik ediyorum. Hakikaten ilimiz ve ülkemiz için son derece önemli bir konu bu. Yine sorumuza geçmeden önce bu kanunun biraz önceki sorduğunuz sorularda tam karşılığı bulması açısından biraz açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Biraz önce bahsettiğimiz kentsel dönüşüm ve bu kanun aslında birbirlerinden farklı. Çünkü kentsel dönüşüm belediyeler yasasında 2010 yılında 5393 sayılı belediyeler yasasında kentsel dönüşüm diye bir madde var. Şu anda belediyeler, o adı geçen belediyeler yasasının 73. maddesi bu kentsel dönüşümle alakalı. Fakat bu şu anda konuştuğumuz afet riski altındaki alanların dönüştürülmesiyle ilgili kanun bundan daha kapsamlı ve biraz daha farklı bir kanun. Biraz önce bahsettiğimiz kentsel dönüşüm belediyelere tanınan yetki 2010 yılında tadil edilmişti.
Şimdi ise Van depremi bu işte esas alınmak üzere Sayın Başbakanımızın <clears throat> Van depreminden hemen sonra yapmış olduğu bu siyasi hayatımıza mal olsa da bu Türkiye'deki riskli alanları ve riskli yapıları dönüştüreceğiz ifadesinden sonra bakanlığın yapmış olduğu çok hummalı bir çalışma neticesinde ortaya çıkmış bir kanun. Ve bu kanunun başlangıcından beri hep tanımı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesiyle ilgili bir kanun tasarısıydı. Nihayet 31 Mayıs 2012 yılında kanun yasallaştı ve resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Şu anda bu kanun yürürlükte, bu kanunla ilgili alt bir takım yönetmeliklerin altının doldurulması için ve uygulamada karşılaşılabilecek sıkıntıları ortadan kaldırmak için çeşitli yönetmelikler düzenlenmektedir. Bu kısa girişten sonra ben sorunuza gelmek istiyorum. Şimdi bu kanunun adından da anlaşılacağı gibi bir riskli alan söz konusu. Riskli alan demek aslında sadece riskli yapı demek değil. Riskli alan, afet riski altındaki alan demek sel olabilir, yangın olabilir, heyelan olabilir ya da jeolojik açıdan ya da başka nedenlerden dolayı üzerinde güvenli yapıların yapılamayacağı veya yapılmadığı alan demek.
Evet.
Bu alanın üzerinde bulunan bir yapı mevcut ise bu kanun kapsamından olmak üzere tabii. Bu alanın üzerinde bulunan bir yapı eğer güvenli ise dahi kanun bu yapının yıktırılmasını öngörüyor. Dolayısıyla bu yapı riskli yapılara geçmeden önce riskli alanların tespiti söz konusu. Bunun da tespitinin çok çeşitli yöntemleri var. <clears throat> Özellikle jeoloji ve jeofizik dalını ilgilendiren konular. Bunlarla birlikte üst yapıyı hazırlayan mühendis diye tabir ettiğimiz mühendis.
Kanunda böyle, yani en son çıkan bu 6306 sayılı kanunda
Evet.
yani bu alanların riskli alanların tespitiyle ilgili bir çalışmadan ben incelediğim kadarıyla göremedim. Bundan bahsediyor mu? Yoksa bina yapıların yıkılması, yapılardan bahsetmiyor değil mi tamamıyla?
Tabii ki değil. Bakın şöyle bir durum var.
Yani onu ben göremedim ama var mı?
Aslında bu kanun <coughs> şey olarak dönüşüldü. Yani içeriği çok net konuşulmadı çok fazla. Sadece zannedildi ki riskli yapılar var ise güvensiz, bunların tahliyesi ya da yıktırılması ya da yeniden yapılması ile.
Bunu anlamamamız gerekiyor diyorsunuz siz.
Bu çok önemli bir, bu kanunun temel amaçlarından bir tanesi bu.
Sadece bu değil daha doğrusu. Evet.
Ancak tek sadece bu değil. Bu kanun şunu getiriyor. Afet riski altındaki alan var ise bu alanın değiştirilmesi gerekiyor.
Bu alanın tanımını yapabiliyor muyuz?
Bu alanın tanımı şu.
Nedir?
Jeolojik açıdan uygun olmayan, üzerinde yapı yapılması daha sonraki süreçlerde şey meydana getirebilecek, tehlike arz edebilecek bir alan var ise bu alan riskli alandır.
Evet. Siz inşaat mühendisleri bu tanımı kabul ediyor musunuz?
Mesela tabii ki, tabii ki çok basit bir örnek,
Jeolojik yapıdan her yapı üzerine bina kurulmaz mı? Böyle bir iddiası yok mu inşaat mühendislerinin?
çok basit bir örnek var.
Her alan üzerine bina yapılır deniyor.
Yok, her alan üzerine bina yapılmaz da.
Suyun üstüne dahi yapıyorlar deniyor.
Şöyle, onunla ilgili tabii ki teknik açıklamalar var. Şu anda mesela çok yakın bir zamanda Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dubai'de suyun üzerinde yapılan bir dünya Palmiye Adası var.
Evet.
Ben bizzat gittim, orayı da gördüm. Bunların yapılması mümkün. Ancak heyelan bölgesinde ya da Karadeniz'de, Karadeniz'i düşünün, sele maruz bir alanın içerisinde siz dünyanın en sağlıklı yapısını yapsanız bile bir şey ifade etmeyeceği için bu tür alanlar üzerinde yapı yapılmasını gerektirmez. Yapıldığı takdirde de doğal olabilecek afetlerden korunmasını gerektirecek tedbirlerin alınması gerekir. Bu tedbirlerin maliyeti de bina ve
Çok daha yüksek oluyor diyorsunuz.
yapıyı sadece bina olarak değerlendirmemek gerekiyor. Başka bir takım şeylerle yapı olarak değerlendirmek.
Şimdi Elazığ için dar çerçevede düşündüğümüzde şu anda bizim için risk grubunda deprem görünüyor şu anda.
Elazığ'a gelelim. Evet.
Elazığ birinci dereceden deprem bölgesi olarak nitelendiriliyor. Yani bir dönem ikinci dereceden diye anons ediyorduk. Şu anda birinci dereceden olduğunu söylüyor uzmanlar. Bu çerçevede bu alanın tasfiyesi söz konusu değil. Nasıl bir çalışma uygulanacak?
Şöyle Mehmet Ali Bey, şimdi aslında Elazığ geçmişte de şu anda da Elazığ merkezi ikinci derece deprem bölgesidir.
Şu anda da mı ikinci dereceden deprem bölgesi deniyor?
Şu anda dahil. 2007 yılında son yayınlanan afet yönetmeliğinde bölgelerin ayrılması daha geçmiş yıllarda oldu. Elazığ şehir merkezi ikinci derece deprem bölgesidir. Birinci dereceden deprem bölgesi olmasıyla ilgili bir takım görüşler ileri sürüldü. Fakat bununla ilgili bir karar alınmadı. Geçmişte de şu anda da ısrarla ve bilerek bunu söylüyorum. Hala ikinci derece deprem bölgesidir şehir merkezimiz. Ancak bazı ilçelerimiz, ikinci derece deprem bölgesi, özür dilerim yanlış söyledim. Bazı ilçelerimiz ise birinci dereceden deprem bölgesidir. Mesela Palu gibi ve başka ilçelerimiz de var.
Sivrice gibi.
Sivrice gibi, evet, bunlar birinci dereceden deprem bölgesi ama şehir merkezimiz ikinci dereceden deprem bölgesidir. Dolayısıyla ayrıca şunu biz inşaat mühendisleri olarak biraz önce söylediğinizde mühendisler her yerde yapı yapılır derler. Doğru. Üzerinde Elazığ'da özellikle Elazığ özeline gelirsek üzerinde yapı yapılmayacak alan olduğunu düşünmüyoruz. Neden düşünmüyoruz? Elazığ çok güvensiz olan bir bölge değil. İkinci derece deprem bölgesi. Zeminin gevşek olduğu bir takım noktalar var ama bunlar da üzerinde yapı yapılmasını gerektirecek alanlar kesinlikle değil. Bununla ilgili çeşitli tedbirler alınarak inşaat yapı yapılması yapılabilir.
Yapılabilir diyorsunuz.
Çok rahatlıkla yapılabilir. Bunda hiçbir tereddüt söz konusu değil.
Sayın Yüksek bir noktaya temas edeceksiniz. Ondan sonra Fatih Bey'e geçeyim.
İki fikrim vardı sorunuzun içerisinde.
Hı hı.
Bakanlık ve idarelerin görevleri sayılırken bakanlık, TOKİ ve idare, danışmanlık, yazılım, araştırma her türlü ölçekte.
Bu noktada çünkü bir farklı görüş söz konusu.
Tabii.
Farklı görüşten ziyade şöyle bir durum söz konusu. Burada aslında biraz önce de ifade etmeye çalıştım. Bu kanun kapsamında 6306 sayılı 31 Mayıs'ta çıkan afet riski altındaki alanların dönüştürülmesiyle ilgili kanun malum 31 Mayıs'ta çıktı. Van depreminden sonra gündeme geldi. Buradan temel maksat şu, Türkiye'de yaşayan bizlerin, insanların güvenli yapıya kavuşmasını sağlayacak bir takım düzenlemelerin yapılması ve kanuni dayanağının olması gerekirdi. Bunun için hazırlanmış bir kanun. Bu kamuoyuna kentsel dönüşüm olarak yansıdı. Kentsel dönüşümün bahsettiğimiz kanuni anlamda belediyelerin uygulamış olduğu Belediyeler Kanunu'nda Belediyeler Kanunu 73. maddesi kentsel dönüşümü zaten içeriyor. Çok eskiden beri bu kanun var. 2010 yılında da en son bu kentsel dönüşümle ilgili bir düzenleme yapıldı. 73. madde. O 73. maddenin içeriğinde de yine ana hatlarıyla daha çok şehirleşmenin, yeni konut alanları, ticaret merkezleri gibi alanların oluşturulması için belediyelere tanınan bir yetki idi. Bu karmaşık yapıların ortadan kaldırılması, kentlerin daha fiziki yapılarının daha güzel bir şekilde güzelleştirilmesi için hazırlanmış bir kanun idi ve o kanunda da bir takım sınırlamalar var.
Güzelleştirilmesi açısından.
Mesela orada Fatih Bey yakinen bilir, 5 hektarla 500 hektar arasında sınırlandırılmış bir alanda ancak bu uygulama yapılabiliyordu. 5 hektardan az olmamak üzere, 500 hektardan da fazla olmamak üzere bu uygulama il belediyelerinde ve büyükşehir belediyelerine kanun böyle bir şey tanıyordu. Burada çeşitli maksatlarla kullanılmak üzere depremde hasar görmüş ya da yıkılmaya yüz tutmuş binaların ya da gecekondunun önlenmesi.
Ya da gecekonduların şehrin yapısını bozan binaların dönüştürülmesi açısından da uygulanan bir kanundu.
Tabii aslında <clears throat> bu kanunlar artık tabii şeyde gecekondu önleme bölgesi kanununu da ortadan kaldırıyor. Bu son çıkan 2000 şu anda üzerinde konuştuğumuz kanunda. Burada amaç şu anda çok ön plana çıkan bir amaç var. Özellikle de güvensiz yapılaşmaları ortadan kaldırmak ve bu mimari açıdan hiçbir değer taşımayan, bunu üzülerek söylüyorum, hiçbir değer taşımayan şehirleşmelerimizin daha modern bir kent görünümü kazandırılmasına ön ayak sağlayacak bir kanun.
Olanak sağlayacak diyorsunuz. Tamam. O yüzden Fatih Bey de bu noktada Ahmet Vecihi Bey de aksini iddia ediyor ama.
Tabii evet.